Selamünaleyküm arkadaşlar, çiftçi dostlar. Yaklaşık iki haftadır biz bu biyogazla alakalı birkaç video attık. Buradan ciddi geri dönüşler oldu. Ciddi bu konuyla alakalı ilgilenen arkadaşlarımız oldu. Çok arayan oldu, çok soran oldu. Bunlarla alakalı ben size işin en temel mantığını anlatmak için bu videoyu hazırlıyorum. Biyogaz aslında kısaca şöyle özetleyelim. Yüzyıllardır dünyada kullanılan bir sistem. Yani biz bunun ne mucidiyiz efendim, ne biz bunu yeni bir keşf olarak bulduk. Bunu zaten bilenler, araştıranlar biliyordur. Fakat birçok insan da haliyle bu konu hakkında çok da bir bilgisi olmadığını gördük. Yani bunun ülkemizde gelişmesini istiyoruz. En azından evinde birkaç tane hayvan besleyenin bile en azından bir yemeğini pişirebileceği bir sistemin olmasını istiyoruz. Onun için bu videoları atıyoruz. Ee, birçok eleştiri alıyoruz, haklı haksız. Tabii onlara da yapacak bir şey yok. Şimdi ben size arkadaşlar bu sistemin temel mantığını anlatacağım. Bu kendi evinizde bile yapabileceğiniz bir sistemdir. Önce onu belirteyim. Fakat daha komplike, daha büyük sistemler isterseniz biz e, o konuda da hem teknik destek veriyoruz, hem teknik ekipman konusunda, parça konusunda yardımcı oluyoruz veya komple sistem de yapabiliyoruz. Şimdi bir kere buradan başlayalım. Şimdi şöyle bir sistemi anlatacak olursam sondan başlıyorum. Burada bir biyogaz ocağımız ve bir adet pompamız var. En basit haliyle anlatayım ki çok insanların kafası karışmasın. Buradan gelen gaz hattımız var. Gördüğünüz gibi. Burada bir adet, en azından bir adet, bir adet olması gerekiyor. Bir filtre sistemimiz var. Çünkü gazın içerisinde farklı zararlı gazlar da var. Metan gazının içerisinde. Onları burada filtreliyoruz. Bundan önce burada depolama balonumuz var. Yine gazın reaktörden çıktığı anda depolanabileceği. Tabi depolama derken onu bir kere açıklayayım. Depolama olayı aslında biyogazda doğru bir işlem değil. Yani bu tarz depolamadan bahsetmiyorum. Mesela müşterimizden çok soru alıyoruz. Diyor ki mesela biz yazın üretsek kışın bunu kullanabilir miyiz gibi. Yok, biyogazda şöyle bir mantık var. Günlük üretilen günlük tüketilir mantığıyla. Çünkü metan gazı sıkıştırılması en zor bir gazdır. Yaklaşık iki yüz otuz bar gibi bir e, sıkıştırma hacmi gerekir ki o şu anki koşullarda çok tehlikeli ve riskli bir işlemdir. Onun için biz sistemin büyüklüğünü ihtiyacınız doğrultusunda belirtiyoruz. Yani hayvan sayınız ve ihtiyacınız, günlük üretilen günlük tüketilir. Mantık bu. Burada da tankımız var. Bizim reaktör dediğimiz. Aslında metan burada oluşuyor. Bakteriler bunun içerisinde. Günlük verilen o dışkıyı, gübreyi, kemreyi, <laughs> herkesin kendi bölgesindeki isimle söylüyorum, sindiren reaktör burası.
Bu reaktörün dolum tarafı buradan biz ne yapıyoruz? Mesela en, en basit halini gösteriyorum ben size. Tabii bu sistemler otomasyonlu, otomatik, hiç el değmeden yapılan e, sistemler de yapıyoruz ama biz burada en ilkel halini gösteriyoruz. Önce bunu bir daha belirteyim. Çünkü bu konuda da çok eleştirici al- alacağımızı düşünüyorum. Fakat burası maksat hasıl olmuş bir iş, <laughs> yani durum. Burada biz bu gazı üretip ve kullanıyoruz. Onun için çok da fazla otomasyona ihtiyaç duymuyoruz burada. Şimdi yine arka tarafında tahliyesi var. Arayanlar hep bahsetmiştim işte koyduğumuz nereden çıkıyor gibi. Buradan günlük bir, bir tonluk bir metreküplük sistem için bir kova gübre ve bir kova suyu burada ön karıştırma teknemizde karıştırıyoruz ve bunu buraya yüklüyoruz. bir metreküp için sadece işlemimiz bu arkadaşlar. Buradan yüklediğimiz anda ne oluyor? Arka tarafta tahliyesi var. Biz mesela boru hattı çekmişiz. Orada ağaçlarımızın altına fermente olmuş birinci sınıf gübre olarak ağaçlarımıza veriyoruz. Mantık, temel mantık, anlayabilmeniz için söylüyorum. Temel mantık bu. Burada oluşan gaz ne oluyor? Burada yirmi dört saat esasına göre, tabi bunda ısı önemli, efendim işte ortam şartları önemli. Bizim burada halen hava, hava sıcak olduğu için biz daha dış yalıtımı ceketini yapmadık ama hani burada e, kış şartlarında yalıtımı yapılıyor. Yalıtımdan sonra içerideki ısıyı koruyor, gaz üretimi çok düşmüyor. Buradan çıkan gaz, ham gaz burada geliyor. Balon depoda depolanıyor. Oradan yine hattı şöyle birebir göstereyim size. Oradan gelen filtreye geliyor. Filtrede hidrojen sülfür arındırılıyor. Oradan hortum hattıyla gelen gaz burada on iki voltla çalışan bir pompamız var. Yani görebilirsiniz şöyle on iki volt bir adaptörle çalışan bir pompamız var. Pompa vasıtasıyla ocağımıza geliyor. Ocağımızda da yakıyoruz. Bir yakalım. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani bu iş aslında bu kadar mantıken basit. Tabi burada hesaplamalar reaktör hacmi, kullanım alanı, hayvan sayısı gibi birçok faktöre bağlı. Maliyetler de yine buna bağlı. Biraz sonra maliyetlerden de bahsedeceğim. Yani sistem bu şekilde. Zaten alev kalitesinden de hani bilen gören arkadaşlar, anlayan arkadaşlar bilecektir. Sorunsuz, tertemiz, güzel kalorili bir alev bu.
Bu ocağımızda kapasitesinden biraz bahsedelim. Bu yanışı görüyorsunuz. Yaklaşık ocak çapımız on santim. Yani sıradan bir mutfak ocağından çok çok geniş. Zaten ocaktan anlayacaksınız. bir metreküplük sistemin yirmi dört saatte ürettiği gaz miktarı yaklaşık bu ocakta bir ila bir buçuk saat arasında yanıyor. Hani bu ortalama üç dört kişilik, iki kişilik, üç kişilik bir aileye çok rahat yetebilir vaziyette bir e, enerji çıkıyor. Hani bir metreküplük sistemin iki tane inekle bir saat civarında yanabilecek bir gaz elde ediyoruz günlük. Balonda birikiyor ve bu ocakla ihtiyacınız olduğunda çalıştırıyorsunuz, kullanıyorsunuz. Burada pompadan da biraz bahsedeyim. Pompamız devir ayarlı. Şöyle istediğiniz ayarda ocağı kısabiliyorsunuz. Yanışından ve sesinden anlayacağınız gibi yükseltebiliyorsunuz. Yine işiniz bittiğinde pompadan kapatarak gazı kesip işlemi sonlandırıyorsunuz. Şimdi gelelim maliyetlere arkadaşlar. Maliyet konusunda çok aşırı bir soru var. Onu da şöyle açıklayayım. Tabii şimdi burada gördüğünüz sistem üzerinden e, gitmeyelim. Niye gitmeyelim? bir metreküp olsa dahi biz burada kendimiz kullandığımız için bazı şeyleri mesela eklemedik. Örnek filtre. Filtre en ufak sistemimiz olsa dahi e, yine e, iki tane oluyor. E, birisi e, hidrojen sülfür filtresi, bir tanesi koku filtresi. İki tane filtre yapıyoruz. Artı e, esnek hortum yerine P P R C borular kullanıyoruz. Tesisatınızı kullanım alanınıza, yerinize kadar çekiyoruz. Bunların hepsi tabii maliyeti etkileyen unsurlar. İşte ocak, yine sistemimizde bir adet ocağımız var. Bir adet pompamız var. Ondan sonra işte balonumuz, biraz daha büyük bir balon kullanıyoruz. Reaktörümüze yine e, dış yalıtımını yapıyoruz. Isı yalıtımını, su yalıtımını. Bunlar tam artı emniyet valfini koyuyoruz. Hani balon kullanmadınız, balon şişti, sistemde gaz birikti. Hani zaten basınç olarak çok yüksek bir basınç değil ama yine de biz emniyet ventilini koyuyoruz. Ee, fazla gaz reaktörün üst kısmından tahliye oluyor. Bu şekilde e, bir sistem yapıyoruz. O sistemin ortalama maliyeti, yani Gaziantep içi için söylüyorum. Bizim yerimiz Gaziantep'te. Ee, biz elli bin liraya yapıyoruz. E, artı Türkiye genelinde işte şeyimiz var. E, bazı yerlerde bayilerimiz var. Bazı yerlerde bayilerimiz yine yeniden oluşuyor. E, tavsiye edilen fiyat elli bin lira diyoruz. Hani işin amortisman tarafından biraz bahsedersek zaten e, şu üretilen gaz bir metreküpte dahi ortalama ayda e, bir Büyük tüpün, hani on iki kiloluk bir mutfak tüpünün ihtiya- kalorisi kadar veya işte kapasitesi kadar bir gaz üretiyor bu sistem. Hani neresinden bakarsanız artık maliyetin e, rentable olmasını siz hesap edin. Ona göre bir karar verin. Mesela bu arada biz yemeğimizi falan yapmıştık. Bu videonun sonuna kadar da yakacağım. Gözünüzle görün diye. Bitmiş bir balon vaziyette bile ne kadar süreyle yandığını gözünüzle görün. Daha büyük sistemler için tabi mesela müşterilerimizin bize e, talepleri var. Biz işte günlük belirli bir miktar süt pişiriyoruz veya efendim biz işte e, üç eviz mutfağında kullanacağız gibi birçok e, herhangi harici bir ısıtma sistemlerinde kullanacağız gibi. Tabi bu kapasite direkt doğrudan etkilenen bir durum. O durumda maliyetler artıyor. Yere göre e, değişiyor. Biz mesela burada en basit haliyle anlatıyorum dedim ya. Bunu biz büyük tanklarla yer altına gömme de yapabiliyoruz. O zaman ne oluyor sistem? Tabi haliyle maliyetler değişiyor. İşte yalıtım fiyatları bayağı bir yüksek. Depolar yine öylesine. Onun için her bölgeye göre, her ısı değerine göre maliyetler çıkıyor. Yani bunları niye anlatıyorum? Gerçekten e, iş yükü çok ağırlaştı. Arayan soran en azından bir bilgileri olsun. Ha, bu arada kendiniz de bu sistemi yapabilirsiniz. Bir konuda biz işte gerek depolama balonu olsun, gerek filtreler olsun, gerek işte pompası olsun, bu konuda teknik malzeme de yolluyoruz. Siz hani ben burada yapabilirim, benim elimden gelir bu sistem diyorsanız siz de yapabilirsiniz. Biz o konuda da açığız. Ee, o şekilde hani ne olsun, bu sürekli bir üretim olsun, insanlar bu işten faydalansın, nemalansın, bir e, aile katkıları, aile bütçelerine bir katkısı olsun. Yani sistemimiz bu şekilde. Hani burada bu gördüğünüz sisteme basit de diyebilirsiniz. Evet, zaten bu basit bir sistem. Mantık olarak basit bir sistem. Ee, Çin'de zaten, Hindistan'da, Pakistan'da, Malezya'da herkesin evinde olan bir sistem yani bu. Onun için e, biz bunu böyle e, uzay mekiği yaptık gibi de konuşmuyoruz zaten. Sistemin ne kadar basit olduğunu ben tekrar vurgulayarak anlatıyorum. Bu şekilde. Hani bu konuda ciddi olanlar, gerçekten bu işi yapmak isteyenler, e, yaptırmak isteyenler yazarsa, ararsa daha memnun olurum. Çünkü e, gerçekten bizi çok zorluyor yani bu e, zaman olayı. Böyle durum. Yine hani yaptırmak isteyen arkadaşlar yine ararsa dediğim gibi hem teknik malzeme konusunda hem anahtar teslimi, proje konusunda yardımcı oluruz. Bir de bu şeyden bahsedeyim. Ev ısıtır mı? Ev ısıtır. Yani sonuçta bu yanan bir gaz. Görüyorsunuz yaklaşık bu video altı yedi dakika oldu. altı yedi dakikadır. Yani yanmasına altı yedi dakika oldu. Halen devam ediyor. Bitmiş vaziyetteydi bir de bu. Yani biz günlük yemeğimizi falan pişirdik mutfağımızda. Bu artık şey hali. Son halleri yine yanıyor.
Ev ısıtma konusuna gelince ev ısıtma büyük reaktör, çok hayvan, komplike bir sistem. Hani bugün Türkiye şartlarında işte yirmi tondan otuz ton arası ev ısıtmak için sistemler öneriyoruz. Onların ortalama maliyetleri de yine hani üç yüz bin lirayla dört yüz elli beş yüz bin liraya kadar çıkıyor. Yani üç yüz bin liranın çok sıcak bölgedesiniz e, vesaire vesaire gibi bazı etkenler oluşur. üç yüz bin liradan aşağıya bir ev ısıtma sistemi kurulamaz. Hani soğuk bölgedesiniz, işte oradaki şartlar değişiktir. O zaman işte dört yüz elli bin liraları belki beş yüz bin liraları bulan bir durum var. Hani bunları önden bir bilgi alıp böyle bir değerlendirirseniz en azından bizim de iş yükümüz azalır. Gerçekten ihtiyacı olan müşterilerimize hizmet vermeye daha odaklanırız. Yani aslında söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Yine siz durumunuza, pozisyonunuza göre bize e, ulaşırsanız biz ona göre elimizden geleni yapmaya hazırız.